Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. İşte yeni bir sezon başlarken, yaylım başlarken kışın yedikleri yemlerin işte dış, dışkılarını temizliyoruz. Kalın bir tabaka ama koca ahır bitti. Bir bu kısım kaldı. Yani yirmi yirmi beş santimlik bir tabakadan bahsediyorum arkadaşlar. İşte bakın bu kısım, bunlar sıyrıldı arkadaşlar. Burası komple sıyrıldı. Büyük bir alan, yirmi metreye sekiz metrelik bir ahır. Büyük. Tabi o tezek derler bizim burada. O tezekleri sıyırmak da kolay bir iş değil. En çok bu kısımda vardı. Yaklaşık kırk santim kadar doluydu bura. Allah'a şükür bitiyor. Karşı görüyorsunuz, temizlenmemiş alan ve temizlenmeye başlayan alan. Bir orası kaldı. İşte bir de şu kısım kaldı. O küçük padok temizlendi. Bu padokta var. Bir de işte bu padokta. İşte temizlemeye başladığımız alan, söktüğümüz alan ve sökülecek alan. Komple yirmi metre temizlene temizlene sadece buranın yarısı, yani bir dört metrelik bir alan kaldı temizlenecek. Bir de şurada şu kısım kaldı. Bu da üç metreye hemen hemen bir seksen iki metrelik bir alan kaldı. Temizlenmiş ve bitmiş halini. Bittikten sonra tabii kireçlenecek buralar. Belki ben burada olmam. Çünkü hayvan almaya gideceğiz. Hayvan getirmeye, ama altını serili bir halinde tertemiz pırıl pırıl ilaçlanacak, kireçlenecek, zehir atılacak. Ondan sonra hayvanlarımız da ilaçlanacak ve bu ahırda e, yeni bir düzenleme yaparak Allah nasip ederse bu bölmeler, padoklar kaldırılacak. Daha böyle e, alım satım değil de daha çok damızlık ve süt e, sağımı ile alakalı bir yere çevireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, ahır temizliğimiz bitmek üzere. Hanım da kafama küreği attı.
Burada ailece bir temizlik söz konusu. Bir de şimdi sizinle beraber bir el arabasını takip edelim. Bakalım el arabası nereye gidiyor? Ahırın içerisinde toprak kısım var arkadaşlar. Beton kısmı geçiyoruz. Bura beton kısım. Şimdi toprak kısma geliyoruz. Ve toprak kısımda buraya dökülüyor. Tabii ben buraya dökmezdim. Benden önce başlamış hanım. Ben bunu biraz daha ilerletiyorum. Her bir seferinde çukuru doldura doldura gidiyorum. Dünkü örnekten gördüğünüz gibi. Allah razı olsun hanımdan, benden önce başlamış. Ben çok yorulduydum dün. Buralar doluyor. Peki abi burası böyle hep içeride zibil olur mu? Sen ahırı temizledin, dışarı böyle zibilli kalır mı? Hayır. Arkadaşlar tekrar ekim zamanı gelmeden önce buraya bu kapıyı açarak buradan traktörümüzü sokuyoruz. Traktör geliyor burayı e, arkasına kepçeyle buradaki gübreyi alıp komple sıyırıyor içine. Bura doluyor. <coughs> Dolduktan sonra komple bizim bu kapı açılıyor. Açıldıktan sonra zaten yaklaşık, şöyle bakalım kamera zoomlasın. Yaklaşık yedi dönümlük alana bunları dağıtıyor. Bura temiz oluyor. Dış yemlik inek için yapılmış. Dış yemlik, beton kısım, toprak kısım bu taraf. Burada suluk, burası çoban evi. Burası kapalı alan. Hollanda, ee, Hollanda'dan gelen inekler var o zaman. E, Hollanda ineklerini dedem buraya getirtmek için dedemden istedikleri proje bu. Bu projeyi yolluyoruz size. Bu projeye uygun ahır yaparsanız size hayvanları göndeririz diyor. Ziraat Bankası aracılığıyla bahsettiğim kırk beş yaşındayım. Hemen hemen kırk beş sene önce, yani ben hatırladığımda üç dört yaşlarındayken burada ahırda hayvan vardı. İlk Hollanda inekleri buraya geliyor, sağım inekleri buraya geliyor bu ahırın içerisinde. Hatta şu kısımda çok iyi hatırlıyorum, Güneş ismini verdikleri beyaz bir inek rahatsızlanmıştı. Babam tam burada o ineği kesmişti arkadaşlar. Yani inek için yapılmış tabii ki o döneme öyleymiş. Şimdiki ahırlarda, yani buraya Hollanda'ya bu projeyi gönder, bize inek değil, e, ineğin gübresini gene göndermez. Şu an daha modern ahırlar var. Ama biz o zamandan bu zamana yapılan ahırları, işte bu kısım gene inekle alakalı duruyor karşı tarafta. Ama bu kısımdaki biz beton yemliklerin hepsini kırdık. Bu aradan bunlar da kalkacak, söyleyeyim size. Şu an tam damızlık olarak yapacağız. Yani sağım üniteleri falan yapılacak buraya. Şu bölüm gibi boş olacak bu kısımda arkadaşlar. Artık padok olaylarını kaldırıyoruz. Ayrı ayrı beslenecek hiçbir şeyimiz yok. Burada hepsi sağılır hayvan olacak. O yüzden de buradaki ortadaki bu demir padoklar kalkacak. Bakalım.
Kendinize iyi bakın. Şimdi videonun arkasından başka bir şey ekleyeceğim. Artık başka bir görüntü ekleyeceğim. Devam edeceksiniz siz izlemeye. Bu alan da bitti. Şimdi artık sona doğru yaklaştık. Bir bu kısım kaldıydı. <clears throat> Bu kısım da bitiyor. Çok az bir iki, iki el arabası kadar bir yer kaldı. Orada atıldıktan sonra kirecimizi atacağız arkadaşlar. Yağışlı bir gün. Bugünden sonra da yağış göstermiyor. Kolay gelsin Mehmet. Evet, yavaştan ufak ufak kireçlememiz de başladı. Bir kış altında bu tabakanın ne canlılar yattı bilmiyoruz. İşte onları da öldürsün diye arkadaşlar kireçleme de başladı. Hayvanlar da ilaçlanacak. Ondan sonra da çelerme iğneleri, sonrasında yazıya çıkacaklar. Ve yazıda bol bol otlatma videolarıyla karşınızda olacağız.